Ben de bir kere öpeyim. Sende şemus? Bir daha öpeyim. Saçının teli öpeyim? Aman dur bir dakika canım üf, ben bir daha öpeceğim. Ha kim kime öpüyor karıştı canım? Her şey tamam mı yap emrettiğin gibi. Aa. Susu çevrildi mi? Tabii, ya. İyi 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 çok güzel. İyi iyi pilaf pilaf çok hazır mı hanazı? İyi güzel güzel güzel. Aa, geliyor geliyor işte geliyor işte geliyor geliyor. Sultanım geliyor! Aman efendim, aman efendim, aman! Aman, kimler gelmiş? Kimler? Kraliçem gelmiş, bir tanem gelmiş! Sultanım, sultanım gelmiş! Hoş geldin sultan. Çapkın! Gözlerim yollarda kaldı. Ayol, bu ne güzel çiftlik böyle! Her şey senin, yeter ki sen iste! Nazlı nerede? Bilmem, buralardaydı. Aman Şemus, basıldık galiba, kim bu? Korkma, Nazlı! Maşallah! Ha? Hı, maşallah, erkek gibi! Evet, öyledir. Hoş geldin, desene! Hoş geldin yok mu şekerim? Hoş geldin! Aman, pek de tatlı bir kız! <laughs> Tüfeği öyle tutma, patlar matlar! <gülüyor> <gülüyor> Nerede o günler? Eee, hadi anamı görelim! Günlerdir gelinim gelecek de gözüne uyku girmiyor. Ananı görelim! Yol göster Şeyh'im! Ee, tabii, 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 buradan! Tabii. Ay, bu ayakkabılarla buralarda yürümek zor oluyor. Engi, beli. Koluna girebilir miyim? Peki! <laughs> anne! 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 Kulun kölen olayım anne, ne olur ona iyi davran! Biliyorsun onsuz yaşayamam! Buyurun, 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 buyurun! Nazlı sen koş kahveleri getir! Buyurun, buyurun! Gel seni annemle tanıştırayım! Annem, Şabaniye! Öpeyim efendim! Öpeyim! Aha. Oh öptüm. <laughs> Buyur otur canım. Tabi. Ay, havalarında maşallah var. <laughs> Annem de pek hoş sohbet maşallah. Anne ne oldu? daha daha nasılsınız? Susuyor. Herhalde iyidir. Şehmuz, <laughs> annenin dili yok mu? <laughs> anne, anne. Buyurun kahveniz! Aman da maşallah! Ne de güzel yapmış! Ben yapmadım! Öyle mi? Hangisini alayım? Ya bundadır ya şunda! Helvacının kızın da! Bunu alayım! <laughs> Anne kahveniz! Ben kahve içmiyorum! Aa! Konuştu! Oh be! Çarnız <laughs> beni içeri götür! Peki anneciğim ne olur sen idare et! ziyade olsun. Eline sağlık şekerim. Bu sülalede bütün karılar dilsiz galiba. O <laughs> kadını mı beğendin? Anneciğim, ama daha şarkısını dinlemedin ki. Yeter. Bu kadar zevksiz olduğunu bilmezdim. Hem kanlımın kardeşi, hem şarkıcı. Bir de çirkin! Gönül bu! Ota da konar, güle de! Fal bilir misin? Hayır! Ben bilirim. Hem de insanın... ...Gelmişini, geçmişini, sülalesini... Tamam, tamam! İnanmazsan kapat da gör! İnanmam böyle şeylere! Ölümü gör, peygamberini seversen! Yeşil tuttum, Kabe'ye gittim... ...Kabe'den döndüm, hacca gittim. Of, tamam, tamam! Neyse Halin çıksın falın. Ha? Bu ne? Aa, aa. Allah Allah. Yok canım. Ne oluyor? Burada biri var. Hmm. Senin hayatında bir erkek var. Hayır katil. Ben erkek merkek bilmem. Hmm, iyi. Ama o zaman olacak. Hem de pek yakında. Yalan, palavra. <laughs> Aa, vallahi görüyorum. Gel bak, gel, el sallıyor. El sallıyor, gel kız, gel. Bak. Ben bir şey görmüyorum. Aa, işte uzun boylu, koca ağızlı, iri burunlu... Şöyle şöyle dişleri var. Allah yazdıysa bozsun. Hah, şuraya yazıyorum. Benim yapacak başka işlerim var. Olsun. Erkekler bambaşka varlıklardır. Senin de bir erkeğin olmalı. Değil mi kız? Aman istemem. İstersin istersin. Hı? <laughs> değil mi kız? <laughs> seni cadı senin. <laughs> Abim haklı galiba. Sizde şeytan tüyü mü var ne? Kanım kaynadı. Benim de sana hem de fokur fokur. İlahi Şahabaniye abla. Şey, size abla diyebilir miyim? De anam, ne dersen de canım de, abla de, yavrum de. Beni çaldırma. Teşekkür ederim. Abla kafi. Peki söyle bakayım ablana. Nasıl bir erkeğin olsun isterdi? Yani rüyalarındaki prens nasıldır? Kıs kısa konuşuyoruz canım. Rahat ol. Hiç düşünmedim. Ama olsaydı... Hı. Bana sahip olacak erkek vurduğunu deviren... ...Açık sözlü... ...Sevdiğini pat diye söyleyen... istediği anda çekip öpen... ...Sevmesini, dövmesini bilen biri olmalı. Kıza bak be! Oğlum Şaban sen bununla baş edemez. Vazgeç bu sevdada. Nerede öyle erkek? <laughs> Doğru, bulursan bana da haber ver. <laughs> Bilmem, belki bir gün gökten zembille düşer. İnşallah faldaki erkek öyledir. En yakın zamanda karşına çıkar. Hu! Ay çapkın! <laughs> Yakaladım sizi. Ödümü patlattın ha.